Adam öldü.
Kes boynunu şöyle. Ha.
Çat! Adam asmacıya hoş geldiniz diyor. Adam boğmacı.
Değil lan o.
Tamam. Şimdi ben düşündüm. Ben yazdım. Sen bulacaksın bunu. Bulamazsan adam asılacak.
A.
Aa.
A. A.
Hemen de buldum.
Çorum'un K'si.
Çorum'un K'si mi?
Yok mu?
Yok. K yok.
Aa, diyeyim. Deniz'in D'si.
Deniz'in D'si de yok maalesef.
Allah Allah. Boynunu çiz.
Aa, unuttum. Sağ olasın.
Cafer'in C'si.
O da yok.
Gökhan'ın G'si.
Gökhan'ın G'si de yok.
<laughs> Bu ne olabilir arkadaş?
Ne yapıyorsun? Aile dizilimi mi yapıyorsun? Hepsini yazdırdım.
Hayır yani bir sesli harfimizi almışız. Gerisi sessizdir yani.
E tamam, bir sürü sesler var değil mi? Yani alfabede kaç tane şey?
T, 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 T.
Bravo, bildin.
Aa, H var mı?
H maalesef yok.
Adam ölmek üzere.
<laughs> Adam bir bacağı kaldı yani.
<laughs> Adam öldü. M.
M maalesef yok.
Öldür artık, yapacak bir şey yok.
Adam öldü.
Kes boynunu şöyle. Ha.
Çat!
Neymiş peki?
Ay.
Yani ilk kafadan da böyle bir şey santral, santrafor falan yapsaydın daha güzel olurdu. Hiç bulamam.